Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çemberde uzunluk konusunu işleyeceğiz. Çemberde uzunlukta ben size ilk olarak şu kuralı vermek istiyorum. Bir çemberde merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. Kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. Tabii bunu muhakkak ne yapmak lazım? Bir de şeklin üzerinde görmek lazım. Sözel olarak yazdık ama bir de şeklimizi çizelim. Bir çember çiziyoruz. Merkezini belirliyoruz. Bir tane de kiriş belirliyoruz çemberin içinde. Yapacağımız şey şudur. Merkezden kirişe bir dikme indirmek. Biz bu dikmeyi indirdiğimizde kiriş otomatik olarak ne yapacak? İkiye bölünecek. O zaman şöyle söylüyoruz. A B doğru parçası diktir. O H doğru parçası ise diyoruz. A H uzunluğu H B uzunluğuna eşittir. H B uzunluğuna, burayı boyadım, yazamadım. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu kuralı biz nasıl kullanabiliriz bir örnekte? Bakın, örneğin şöyle bir çemberim var ve şuradan bir kiriş çizmişler. Diyorlar ki O merkezinden şuraya bir dikme indirdiğinizde burası dört, burası bir birim ise acaba A B kirişinin uzunluğu ne kadardır? Sorumuz bu olsun. A B kirişinin uzunluğu ne kadardır? Biz şimdi biraz önce ne dedik? Merkezden kirişe indirilen dikme, kirişi ortalar. Bu bir dikme mi? Evet. O zaman bu kiriş ortalanmıştır. Mesela şunlara ne diyebilirim ben? X, X diyebilirim. Şimdi yarıçapın beş olduğunu gördük mü arkadaşlar? dört, bir daha beş. Yarıçapımız beş. O zaman şu uzunluk yarıçaptır. O zaman bu da ne kadardır? beştir. Bizim belki de dik üçgenlerde en iyi bildiğimiz üçgen nedir? üç, dört, beş üçgenidir. O zaman bu x uzunluğu üç kadardır. Öyleyse bu da üç kadar olacaktır ortalandığı için. A B ne kadardır diyoruz? altı birimdir diyoruz. Bir başka özellik olarak ben size şunu vermek istiyorum. Bir çemberde, bunu aynı zamanda biz açılarda da vermiştik ama burada da kullandığımız için tekrar mahiyetinde ben bir daha veriyorum. Çapı gören çevre açı, çapı gören çevre açı, hatırlayalım kaç dereceydi? doksan derecedir demiştik. Neydi şeklimiz burada bizim? Bir tane çemberimiz var, bir tane çapımız var. Çapı gören çevre açı. Çevre açıdan bir önceki videoda bol bol bahsetmiştik. Başlangıç noktası çemberin üzerinde olan açıya ne diyoruz biz? Çevre açı diyoruz. Eğer bizim çevre açımızın kolları çapı görüyorsa, çapı görüyorsa o zaman ölçüsü her zaman nedir diyoruz? doksan derecedir. Bunu uzunlukla nasıl bağdaştırıyoruz? Uzunluk sorularında nasıl kullanıyoruz? Hemen bununla ilgili bir örnek yazmak istiyorum ben size.
Mesela şöyle bir A B çaplı bir çember verelim. A B çapımız olsun. Şu kirişimizin uzunluğu beş kök üç olsun. Buraya da C diyelim. Bir de şu açıyı verelim otuz. Bu çemberin yarıçapı ne kadardır diye soralım. Şimdi şekil aslında üsttekine ne kadar benziyor? Sadece bir parçası çizilmemiş değil mi? O zaman ne yapacağım ben? Hemen bu parçayı birleştireceğim. Diyeceğim ki burası doksan derece. doksan, otuz, altmış gelecek elime benim, değil mi? Şunlara R, R diyebilirim. doksanda iki R varsa otuzda bir R olacaktır. altmışta R kök üç olacaktır. Bu otuz altmış doksan üçgenin özelliğidir. Eh o zaman R kök üç beş kök üçe eşitse R de kaça eşittir diyoruz? beşe eşittir diyoruz. Yine açılarda kullandığımız ama uzunlukta da kullandığımız bir başka özelliği açıklamak istiyorum ben size. Bu bir hatırlatma aslında. Bir çemberde, bir çemberde ama bu kural hem açılarda kullanılıyor hem uzunlukta. Ben o yüzden iki tarafta da verme ihtiyacı duydum. Bir çemberde teğet ile yarıçap, yarıçap, evet söyleyin, duyduk biz bu kur-, e, kullandık bu kuralı. Teğet ile yarıçap değme noktasında, noktasında diktir diyoruz. Tabii şeklini muhakkak canlandırmamız lazım değil mi? Muhakkak. Evet, bir teğet çiziyoruz. Teğetin değme noktasını belirliyoruz. Merkezimizi belirliyoruz. Merkezle teğetin değme noktasını birleştirdiğimizde bu doğrunun aslında ne olduğunu biliyoruz. Doğru parçasının yarıçap olduğunu biliyoruz. Eğer teğetimle yarıçapım değme noktasında buluşmuşlarsa o zaman buradaki açının her zaman ne olduğunu söylüyoruz biz arkadaşlar. doksan derece olduğunu söylüyoruz. Bununla ilgili size şöyle bir örnek çözmek istiyorum. Aynı zamanda çemberlerin dik kesişmesini anlatan bir örnektir bu. İki çemberin, önce sözel yazacağım, sonra birlikte şeklini oluşturacağız. İki çemberin yarıçapları, yarıçapları değme noktasında diktir. Şimdi şeklini versin bize soru. Daha tamamlanmadı sorumuz. İki çemberim var. Bunların merkez, birinin yarıçapı R bir altı, R ikiye de sekiz diyeceğim. O bir diyorum, O iki merkez veriyorum. Şuraya A, buraya B diyorum. Şu A B uzunluğunu soruyorum sorumda.
Şimdi şeklim burada sorumla ilgili bir ek bilgim var. Ek bilgim diyor ki iki çemberin yarıçapları değme noktasında diktir. Demek istediği şey şu arkadaşlar, bakın. İki tane yarıçap var. Birinin yarıçapına ne dedim? altı. Diğerinin yarıçapına ne dedim? sekiz. Bunlar demek ki aynı zamanda birbirinin hem biri diğerinin yarıçapı hem de nedir? Teğettir. Dolayısıyla burada bir diklik oluşmuş. altı, sekiz, on üçgeni, üç, dört, beşi biraz önce kullanmıştık. İki katı oluştu değil mi? altı, sekiz, on üçgeni. Biz şu aradaki küçük parçayı istiyoruz. O bir merkezli çemberin yarıçapının kaç olduğunu görüyorum? altı. Bakın arkadaşlar burası altı ise mesela şu parça da ne kadar olacaktır? altı. Tamamına ne demiştim? on. O zaman şu küçük kısma ne kalmıştır? dört. Peki bir daha söylüyorum. Bunun yarıçapı sekiz ise uzatıyorum kolumu hiç değiştirmeden. Bu da yarıçap olacağına göre bu parça da sekizdir. X'e kaç kalmıştır? dörtten dolayı dört kalmıştır diyoruz. Burada biz çemberlerin yarıçaplarının birbirlerini dik kestiğini görüyoruz. Buna çemberlerin dik kesişmesi denir. Çemberlerin dik kesişmesi. Çemberlerin dik kesişmesi ne demektir? Tekrar ediyorum burada. Eğer iki çemberin yarıçapları değme noktasında birbirine dikse buna çemberlerin dik kesişmesi denir. Aynı zamanda biri diğerinin teğeti görevini görür. Kesişmesi. Arkadaşlar tabii bir önceki videoda da söyledim, özellikle söylüyorum. Muhakkak ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Not almadan matematik veya herhangi başka bir dersi öğrenmemize imkan yok. Muhakkak, çünkü şimdi dijital çağdayız. Evet, her şey internette, telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda, gözümüzün önünde ama görerek öğrenme çok düşük bir öğrenme seviyesidir. Eğitim bilimcilere göre görerek öğrendiklerimizin yüzde otuzunu, yazarak öğrendiklerimizin yüzde yetmişini aklımızda tutmamız daha kalıcı bir öğrenme sağlıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Muhakkak not alarak çalışıyoruz. Bunu unutmayalım. Ben şimdi size çemberlerin teğet olma durumunda merkezleri arasındaki uzaklık, çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklıktan bahsedeceğim. Arasındaki uzaklık. Bu iki durumda oluyor. Birbirine teğetseler ya içten teğet ya da dıştan teğet. Nasıl oluyor? Bakın arkadaşlar, eğer benim bir çemberim buysa, bir çemberim de şuysa. Ben bunlara ne diyorum şu anda? Birbirlerine teğet ama nasıl? Dıştan teğet. Bu durumda merkezleri arasındaki uzaklık yarıçapları toplamına eşittir. O bir O iki uzunluğu R bir artı R ikiye nedir? Eşittir. Buna dıştan teğet olma durumu diyoruz. Aynı çemberler birbirine içten de teğet olabilirler.
İçten de teğet olabilirler. Bu durumda merkezler arasındaki uzaklık ne olur sizce? Birlikte bakalım. O birden başladığımda şu uzunluğun tamamının ne olduğunu söyleyebilirim ben? R bir. Şu uzunluğunda O iki merkezli yarıçapın, O iki merkezli çemberin yarıçapı R iki olduğunu söyleyebilirim. İkisinin arasındaki merkezler arasındaki uzaklık ne olacaktır? R bir eksi R iki olacaktır. O bir, O iki uzunluğu eşittir R bir eksi R ikiye diyoruz. Bununla ilgili hemen size şöyle bir örnek yazmak istiyorum. Bu tür sorular genellikle bir dikdörtgen ya da karenin içine yerleştirilerek sorulur. Ben de öyle bir e, çember çizeceğim size. Daha doğrusu iki tane çemberim olacak. Bir dikdörtgenin içine yerleştiriyorum. Hop. Evet. Şimdi bu soruda bize mesela A, B, C, D diyelim. Bu bir dikdörtgen verilsin. A, B, C, D dikdörtgen. Konuşmuyoruz değil mi kendi aramızda? Evet. Ee, B ve O merkezli, O ve B merkezli iki çember verilsin. İki çember. A D uzunluğu verilsin. sekiz birim mesela. Şuraya da E diyorum. E B uzunluğunu soruyorum. E B uzunluğunu soruyorum. Şimdi şekil tamamlanmadı ama aslında şekil şunu andırıyor. Neden? İki çemberimiz var ve birbirine nedir? Dıştan teğet. Merkezler arasındaki uzaklık yarıçaplar toplamına eşittir. Acaba bütün büyük, pardon tam olarak çizilen çemberin yarıçapı kaçtır? Şu uzunluğu bize vermiş mi soru? Evet, sekiz vermiş. Bu sekizin biz çap olduğunu görmemiz gerekiyor. Şu R'dir, bu da R'dir. Demek ki bu çaptır. Teğetle yarıçap değme noktasında diktir. Teğetle yarıçap değme noktasında diktir. Biraz önceki kuralı da uygulamış olduk burada. Dolayısıyla iki R uzunluğu aslında neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? sekize. Demek ki R uzunluğumuz ne kadardır? dört. Küçük çemberin yarıçapını kaç bulduk? dört. Peki bu büyük çemberin yarıçapının da sekiz olduğunu görüyor muyuz? Evet. Ben şimdi şu şekli oluşturmak istiyorum. İki çemberin merkezini birleştiriyorum. Bunun sekiz, bunun da dört olduğunu bulduk mu birlikte? Bulduk. Burada bir dik üçgen bulduk mu? Eh, onu da bulduğumuza göre bizim dik üçgende en iyi bildiğimiz kural nedir? Pisagor'dur. Bizden şu uzunluğu istiyor. E B. Ben ona x dedim. X kare artı dördün karesi eşittir ne olacak arkadaşlar? on ikinin karesi. X kare eşittir yüz kırk dört eksi on altı.
yüz yirmi sekiz. X buradan kaç çıkacaktır? Her iki tarafın karekökünü aldık. sekiz kök iki. Bizden şu uzunluğu istemişti. Cevabımız nedir diyoruz? sekiz kök iki. Bu şimdi benim çizdiğim neydi? Eğer iki çember birbirine dıştan teğet olursa merkezler arasındaki uzaklık yarıçaplar toplamına eşittir kuralıyla ilgili bir örnekti. Bir tane de içten teğet olursa çizmek istiyorum. Bakalım o zaman nasıl yapacağız? Hemen diğer örneğimi de yazıyorum. Bunda da yine ben bir yarım çember ve içine bir tane daha yarım çember kullanacağım. Şöyle A, B diyorum, O bir diyorum buraya, buraya O iki diyorum. Bir de şöyle ortak bir teğet çizmek istiyorum. Şuraya T diyelim, iki, şu uzunluğu da soruyorum. Bakın bakalım neler göreceğiz. Burada aslında şekli tamamlasak şu şekle benziyor değil mi? Ne yaptı? İki çember birbirine içten teğet. Çapları ortak, aynı doğrunun üzerinde. Ben küçük çemberin yarıçapına R demek istiyorum. O zaman şurası da yarıçap R olacaktır. Aynı zamanda ben şu uzunluğun çapın yani büyüğün yarıçapı olduğunu görüyorum. O zaman buraya da ne demem gerekir? iki R. Şimdi bakın çemberde açıda kullandığımız iki tane kural biraz önce hatırlatmasını yaptık. Yine aynı bilgileri kullanıyorum. Bunun R olduğunu ve bunun dik olduğunu söylüyorum. Teğetle yarıçap değme noktasında nedir diyorum? Dik değil mi? Biraz önce kural kullandık. Yine ilk kullandığımız kurallardan bir tanesi, eğer bir açı çapı görüyorsa ve çevre açıysa bu da nedir diyorum? doksan derecedir. Bu kuralı da kullanmıştık. Şimdi arkadaşlar burada biraz benzerlik giriyor işin içine. Alfa doksan, alfa doksan yani küçük üçgenle büyük üçgen ne olmuş oluyor? Benzer. Benzer üçgenlerde kenarlar birbiriyle orantılıdır. X'in ikiye oranı üç R'nin R'ye oranına eşittir. X bölü iki, üç R bölü R'dir. R'leri sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsak X'i kaç bulmuş oluruz? altı. Peki arkadaşlar bir kuralımız daha var. Orada da çemberde iç kuvvetten bahsetmek istiyorum ben size. Çemberde İç kuvvet. Arkadaşlar şimdi tabii ki biz kurum olarak size bu kuralları, bu konuları anlatıyoruz. Ama birebir eğitim, yüz yüze eğitimin her zaman çok büyük faydası vardır. Siz bu, bu kötü günler geçtikten sonra yine bu konuları bizden bir daha bir daha rahatça dinleyebileceksiniz. O konuda rahat olun. Ee, biz burada sizin boş kalmadığınızı, yalnız olmadığınızı, sizinle olduğumuzu hissettirmek istiyoruz aslında. Dolayısıyla bu videolardaki amacımız tamamen sizlerle birlikte olduğumuzu göstermektir. Siz de bize bununla ilgili geri dönütlerde bulunursanız çok mutlu oluruz. Ben şimdi size son kuralımı açıklamak istiyorum. P noktası çemberin içinde bir nokta. Buradan geçen iki tane kirişim var. Kuralım şu: P A çarpı P B uzunluğu eşittir P C çarpı P D uzunluğudur diyoruz. Yani bu parçayla bunun çarpımı bununla bunun çarpımına eşittir. Buna çemberde iç kuvvet diyoruz. Hemen bununla ilgili bir örnek daha verip konuyu toparlamak istiyorum arkadaşlar ben. Onu da şuraya yazayım. Onu da şuraya yazayım. Şöyle basit bir örnek vereyim önce. Çok sıkılmanızı da istemiyoruz tabii ki. yirmi dakikadan sonra ilgi dağılıyor videolarda. O yüzden çok uzun video çekme taraftarı değiliz biz. Ama her zaman yanınızdayız. Bunu da unutmayın. Sorunun şeklini aynen aldım. Bilinmeyen tek bir ifade var. Ben ne dedim biraz önce? P A çarpı P B yani üç çarpı dört, iki çarpı x ise nedir? Eşittir. on iki eşittir iki x ise x kaçtır? altıdır diyoruz. Arkadaşlar hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum. Herkes evinde derslerine güzelce çalışsın. Boş zamanlarımızı güzel değerlendirelim. Birlikte güzel günlere kavuşalım. İyi günler.